Pencereden bir taş geldi. Pencereden bir taş geldi. Ben sandım ki mamoş geldi. Ben sandım ki mamoş geldi. Uyan mamoş, mamoş uyan. Uyan mamoş, mamoş uyan. Başımıza ne iş geldi? Başımıza ne iş geldi? Mamoş palton tutayım mı? Mamoş palton tutayım mı? Hayrın için satayım mı? Hayrın için satayım mı? Nigah mamoş, mamoş nigah. Nigah mamoş, mamoş nigah. Başımıza yığıldı halk. Başımıza yığıldı.